Oynayalım.
Şimdi ne oynayalım? İstersen biraz bir düşünelim.
Şuraya.
Hmm, evet, düşün bakalım.
Böyle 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 düşününce aklıma gelmiyor.
Hmm.
Ama böyle yaparken aklıma geliyor.
Hmm. Evet. Evet.
Hmm.
Peki hmm.
Hmm, peki, peki, hmm.
Hmm.
Ya,
Bir fikrin var mı?
senin var mı?
Benim bir fikrim var.
Şurada
Arabam var, istersen bak arkada. Ütü masan da var. İstersen ütü yapalım.
Yok.
Ama ütün yok. Evet, bizim Arya Defne'ye ütü almamız gerekiyor. Meyve arabanı getir.
Ne?
Ütü masanı da getir.
Açmazsan getireyim.
Evet. Şimdi ütü masanı şuraya koyalım.
İstersen topu dökelim.
Evet. Meyve, meyve arabanı da buraya koy. Meyve arabanın içine topları dolduralım. Ve sonra tekrar havuza boşaltalım.
Tamam. İçine dolduralım ki hemen.
Evet, hadi bakalım.
Hadi.
Yapmaya çalışalım.
Basket.
Bu da olmadı. <laughs>
Basket.
Bütün toplar etrafa dağılıyor.
Bas. Bas.
Şimdi bunları nasıl toplayacağız?
Basket. Aa, oldu.
Evet.
Şimdi dökelim.
Evet, şimdi top havuzuna dökelim onu. Hepsini dök istersen.
İstersen, istersen benim başımdan aşağı dökebilirsin.
Senin başından aşağı. O zaman top havuzuna gir.
Peki.
Evet, Arya Defne'nin başından aşağı döküyoruz.
Güzel.
Evet. <laughs> Evet, bütün toplar üzerine geldi.
Şimdi, şimdi beni gör.
Evet. Şimdi top havuzuna gömelim Arya Defne'yi. Evet. Arya Defne'yi top havuzuna saklayacağız.
Ayaklarımı da gör.
Yüzünü de gömelim. Bekle.
Gör gör.
Evet, ayaklarını kapattı.
Ama sıcak çıkamam. Tam altıda çıkacağım.
Evet. Aa, küçücük bir şey görünüyor. Arya'nın gözlerini görüyoruz.
Ya ama yasaklayamamışsın.
Biraz gözlerini de kapatalım. Evet. Evet, bekle bakalım. Aa, top havuzu bomboş. Arya buradaydı. Hmm, nerede olabilir acaba? Bir arayalım, etrafa bakalım. Burada yok. Evet, burada yok. Burada da yok. Acaba nereye gitmiş olabilir? Buraya saklanmış mıdır? Burada da yok. Nerede olabilir? En son... Ah! Top havuzundan bir el çıktı. Bizi bir el sallıyor. Acaba kim var içinde? Çok bakmak istiyorum ama korkuyorum. İstersen şuradan kenardan bakabilirim. Ah, şurada bir parmak var. Toplarla oynuyor. Şurada pembe bir şey var. Pembe. Pink. Şuradan bir tane top alırsam. Ah, bir kulak gördüm. Bir kulak var. Şöyle bakayım. Şuradan da bir burun gördüm. Peki. Şurada bir el topla oynuyor. Acaba ne bu? Yoksa bir deniz kızı mı geldi buraya? Kim gelmiş olabilir?
Evet. Yoksa bir anda bir şey çıkıp bizi korkutacak mı? Çok korkuyorum. Biraz uzak durmalıyım. Yoksa buradan bir şey mi çıkacak? Yoksa bir şey mi çıkacak? Acaba buradan ne çıkacak? Aa, ben göremiyorum. Göremiyorum. Ah, toplarla biri oynuyor. Biri top oynuyor. Ah, orada bir yüz gördüm sanki. Ah, ne kadar da Arya'ya benziyor. Çok güzel. Bana bir gülümsedi galiba. Bakayım nasıl gülümsüyor. Aa, çok ciddi. Galiba gülümsemedi. Burada bir parmaklar görüyorum. Parmağımı yakaladı. <laughs> Nasıl kurtulacağım? Evet, kurtuldum. Ha, burada konuşmayan bir şey var. Acaba bana zarar verir mi? Yo yo, vermez. Çok güzel. Şöyle bir bakalım. Ah, ne kadar... Ah, saklanıyor benden. Galiba birazcık çekindi. Evet, benden çok saklandı. Peki o zaman bekleyelim bakalım. Bakalım belki buradan çıkmak ister. Kıpırdıyor. Bir şey kıpırdıyor. Bir ses duydum arkadaşlar. Bir ses duydum. Evet, bir şey kıpırdıyor top havuzunda. Siz görüyor musunuz ne olduğunu? Top havuzunda bir şey görüyorum. Bir şey var orada. Çok korkuyorum. Arya olsa beni korurdu. Arya Defne beni korurdu. Aa, yine bir şey kıpırdadı. Gördünüz mü arkadaşlar? Top havuzunu oynatıyor. Aa, çok ses çıkıyor. Top havuzunda bir şey var. Çok korkuyorum. Aa, top havuzu. Top havuzunu çok seven biri galiba. Ah, kim çıktı oradan? Arya, o sen miydin bizi korkutan?
Evet.
Peki top havuzunda ne işin vardı?
Bilmiyorum.
Uyuyor muydun yoksa?
Evet.
Ben çok korktum. Top havuzunda bir şeyler kıpırdıyordu.
Ben uyuyordum.
Sen mi uyuyordun?
Evet, orada bir de hareket ediyordum.
Evet, bir hareket gördüm.
Öyle, öyle uy- uyarken hareket ediyorum.
Ben sesler de duydum ama o sesler de mi senden geldi?
Evet.
Çok korkmuştum.
Ben, ben yüzüyordum orada sadece, uyumuyordum.
Yüzüyor muydun? Aa, inanamıyorum. Ben diyorum top havuzu çok kıpırdıyor.
Çıkmıştım.
Evet. Şimdi seni gördüm, çok mutlu oldum.
Pelin.
Efendim?
Pelin burası kıpırdıyor.
Aa, yine mi kıpırdıyor?
Evet.
Ama bu sefer sen değilsin. Ne olabilir orada?
Sence ne olabilir?
Pili, pili, pili zarar veren de acaba bu.
Zarar veren bir şey mi?
Evet.
Ne olabilir acaba?
Bak topu saklayalım buraya da zarar veren diyelim.
Evet. İstersen yapabilirsin. Ama çok dikkatli ol.
Niye?
Çok korkuyorum ya zarar verirse?
Ama topları saklayacağız.
Tamam, sakla.
Saklayalım.
Evet.
İyice.
Evet. Çok güzel oldu.
Pili. Ay ben görememiş. Neyse. Bir de seni böyle yapayım. Pili.
Evet.
Burada kıpırdayan bir şey var.
Evet ama ne o? Ben göremiyorum ne olduğunu.
Zarar veren bir şeydi acaba. Pili.
Zarar veren mi?
Pili.
Efendim?
Biraz, biraz uzaktan bak.
Biraz uzaktan bakıyorum şu an. Çok korkuyorum. Ama sen varsın. Sen istersen beni koruyabilirsin.
Nasıl koruyacağım, ben de korkuyorum.
Sen de mi koruyor, korkuyorsun? Peki bizi kim koruyabilir?
Kim koruyacak şimdi bizi?
Buradan bizi kim koruyabilir?
Acaba annemiz var mı?
Acaba anne nerede? Hayır, annesi nerede? İstersen çağıralım, bizi korusun.
Bir dakika. Aç, aç, açacağım.
Bir istersen gel beraber bakalım istersen. İstersen. Galiba saklandı. Göremiyorum şu an. Galiba saklandı.
Göründü galiba.
Galiba biraz gördün mü?
Göründü.
Peki bu bir timsah olabilir mi?
Bak. Timsah değil.
Peki bir köpek yavrusu olabilir mi?
Yok.
Yoksa bir kedi yavrusu mu?
Alayım bakayım. Ama.
Al bakalım.
Alayım. Ay.
Al bakalım ne çıkacak oradan?
Ama ne çıktı ya?
Ne çıktı ben göremiyorum.
Bu şaka yapmış. Bak.
Aa, bu muymuş?
Evet.
Hareket eden şey bu muymuş?
Evet.
Ben çok korkmuştum. Sadece bir top bu.
Değil mi?
Evet, sadece bir top.
Ay. Ay. Şimdi ne saklayalım?
Şimdi ne saklayabiliriz istersen?
Sonra. Saklayalım. Sonra. Ne saklayalım?
Hmm. Top havuzuna ne koyabiliriz?
Üst bakın.
İstersen bir anda gelip içine atlamaya ne dersin top havuzunun? Evet. Hadi gel. Arkadaşların.
Düşeceğim.
Evet arkadaşlar. Arya şu an top havuzuna atlayacak. Korkmayın. Arya bunu çok seviyor. Evet, çok güzeldi değil mi? Harika.
Şu an ben yüzmeye başladım.
Yes. Evet. İstersen bir daha atla, çok güzeldi. Hadi bir daha atlayalım. O zaman bir, iki, üç.
İki, üç.
Evet. <laughs> Sanki havuz gibi. Sanki havuz gibi atlıyorsun Arya.
Böyle atladım. Bunu sakladım. Bunu sakladım ama.
Evet, çok güzel.
Çok güzel
Arya düşüyordu. Evet, Arya tutundu ve kurtuldu.
Allah! Toplar!
Evet, istersen topları toplayalım. Top havuzuna atalım hepsini.
Olur.
Evet, hepsini toplayalım. Çok dağılmış sanki. Bir tane balon buldum. Bunu da içine atalım mı?
O top değil ki. Balon.
Evet. Onu nereye koymak istersin?
Buraya.
Tamam, o da burada dursun.
İstersen şunlarla oynayabiliriz.
Ah, evet. İstersen bunlarla oynayabiliriz. Arya'nın en sevdiği oyuncakları. Evet, hadi oyuncaklarını konuştur bakalım.
Merhaba. Merhaba, ben Ayıcık.
Evet, merhaba. Ben Ayıcık dedi. Başka ne diyor? Merhaba.
Ben markete gitmek istiyorum.
Ben de bir kurbağa. Ben de markete gitmek istiyorum.
Hadi markete gidelim.
Hadi gidelim.
Burası.
Market nerede? Evet, işte markete geldik.
Merhaba.
Ah, inanamıyorum.
İnanmıyorum.
Markette hiçbir şey kalmamış. Ne yapacağız şimdi?
Neyse biz eve gidelim.
Neyse biz eve gidelim, evet.
Le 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 le.
Görüşürüz arkadaşlar. Eve gidiyoruz. Evet. Şimdi kurbağamız biraz dinlenmek istiyor. İstersen kurbağayı ayağında sallayabilirsin çünkü çok uykusu gelmiş. Kurbağanın çok uykusu gelmiş.
Hayır büyük. Aa, paylaşamıyorlar ya ötüyü.
Bir ütüyü paylaşamadılar. Sen söyle. Biraz sen oynayabilirsin, biraz sen oynayabilirsin de. Evet, ütüyü paylaşabilirsiniz beraber.
Baksana nasıl vuruyor.
Aa, lütfen birbirinize vurmayın.
Nasıl vuruyor baksana.
Bu hiç iyi bir şey değil. Birbirinize vurmayın.
Baksana ya, tekrar ağlıyor.
Çok ağladı, evet. Ne yapacağız şimdi?
Nasıl paylaştıracağız bunları?
Nasıl paylaştıracağız? İstersen biraz ayıcık oynasın. Daha sonra da kurbağa oynayabilir.
Hayır.
Aa, hayır dedi. Peki ne yapacağız şimdi? O zaman kurbağa sen önce oyna. Daha sonra ayıcık oynasın.
Hayır.
Ah, ayıcık da hayır dedi. O zaman hmm, düşünelim. Sen de düşün Arya. Hmm, benim bir fikrim var.
Ne?
Peki ikisi aynı anda oynasın. Olur dediler.
Olmaz.
Aa, olmaz dediler. O zaman başka bir şey düşünmemiz lazım.
Olmaz.
Ne yapabiliriz başka?
Ne yapabiliriz?
Bir fikrin var mı?
Hmm, var.
Evet, söyle bakalım.
Hmm. Top havuzuna atmak birisine.
Evet. Hangisini?
Kurbağayı.
Kurbağayı mı top havuzuna atalım?
Evet, bu da ötüyle oynasın.
Evet. Evet, olur. Hadi yapalım.
Hadi yapalım. Bu burada zıplayacak.
Hadi. Evet, zıplasın bakalım kurbağa.
Whee!
Oo, top havuzuna atladı.
Ben...
Şimdi sıra ayıcıkta.
Hayır, ayıcık atlamayacağım.
Ayıcık tüp tüp.
Hadi.
Ütü masasında oynayacak. Evet.
Şimdi kurbağaya sıra geldi.
Evet, şimdi kurbağayı alalım.
Şimdi kurbağa oynuyor. Şimdi, şimdi ben onu daha havalara uçuracağım. Wow. Olmadı. Wow. Olmadı. Ay Allah. Şimdi, şimdi ben bunu uçuracağım.
Evet. İşte çok güzel oldu. Şimdi kurbağa ütü masasında biraz oyun oynamak istiyor.
Ay çok yandım ya. Ay çok yandım.
Çok çok sıcak, evet.
Çok sıcak.
Biraz uzak dursun istersen.
Ben uzaktan oynuyorum. La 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 la.
Kurbağa biraz fazla mı şımardı?
Evet.
Evet.
Evet. Ay biz bunu ikimiz oynamak istiyoruz. Bu topu havuzu ne? Ona ben atlayacağım. Hayır ben atlayacağım. Ama hep paylaşamıyorlar. Paylaşamıyorlar. Peki. Benim topum. Hayır benim. Düşün bakalım. Gene kavga ediyorlar.
Tamam, biraz düşünelim bakalım ne yapabiliriz acaba?
Düşün bakayım.
Hmm. Bir şey bulamadım. Biraz da sen düşün istersen.
İkimiz düşünelim o zaman.
Tamam, düşünelim.
Hmm, böyle aklıma gelir.
Hmm. Evet. Hmm.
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 Aklım, benim aklıma bir fikir geldi.
Evet, söyle bakalım.
Öbür köşesi bu ligde oynasın.
Tamam.
Atlayayım ben ona.
Tamam.
İ- İkimiz onunla oynayalım.
Tamam.
Kurbağa da.
Kurbağa da top havuzuna girsin.
Da havuzuna girsin. Ayıcık gel.
Evet, çok güzel bir fikirmiş. Hadi bakalım.
Hoppa. Hoppa.
Evet, şimdi ayıcık bowling mi oynamak istiyor?
Evet.
Tamam.
Şimdi onlar ikisi atlamak istiyor. Birisi burada durmak istiyor. Birisi de
Bak, bak top atalım.
Evet, istersen biraz top atabilirsin.
İstersen birisini gömebiliriz. İstersen birisini kurbağayı, kurbağayı gömebiliriz. Kurbağaya yarak lazım.
Ve şimdi videonun sonuna geliyoruz. Arkadaşlarına ne demek istersin? Herkese teşekkür edip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Evet Arya Defne, arkadaşlarına bay bay yap. Hadi bakalım, görüşürüz.